Attım ben buraya T P attım. Bana baksana.
Öldü öldü bir öldü. Oynarız oynarız.
Aa beni görüyorlar, beni görüyorlar.
Oyna oyna oyna.
Belki fırlatacağım fırlatacağım.
Oyna oyna oyna.
Bak bak bak. Rumble. Rumble Rumble.
Rumble'a flash yok. Ben top'a gidiyorum.
Oyna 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 oyna. Hadi Can oyna burayı.
Oynadım. Oynadım işte.
Ben de bota tipi bastım.
Oh hey, üçlü beklemiyordum, üçlü beklemiyordum, üçlü beklemiyordum. Aynı tarifeyi Hüvey'e yapmaları.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet. I must show them there is more to life.
Çok iyi çaldı bir de. W'm geliyor.
De şunu da baştan göstereyim. Bu da geldi artık. Bir samuray kılıcımız oldu. Şöyle. Bence çok iyi duruyor. Flash atar diye beklettim.
Yap bakayım.
Mons kardeşim, madem elli k kaldırdın, hani nerede chat'in gifleri? Hani nerede sub giflerimiz nerede kardeşim? Hep sen mi yiyeceksin yani paralar, hayırdır? Öf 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 öf, benim dojları kes. Ay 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 ay. Date'im yok her gece alem.
Ay. Ay. Aynen. Ha ben kötüyüm. Oo! Sen daha kötüsün. <laughs>
Ah be kızım. Şuraya vurun.
Ay.
Çekiyorum beyler. Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans, manita dediğine işte.
Oğlu yok. Ya öf. Aa, aa! Trolledim ya, içeride kalabilirdim. Güzel güzel ama bayağı iyi oldu. Ya şey Kindred.
Bak bak Gragas'a bak, arkada Gragas'a bak, mid'e bakın.
Ben base attım, okey.
Syndra no ulti by the way. Syndra ulti yok.
T P geldi.
Çok derin gitmeyin, tank atıyorsunuz.
Rumble'a bak, Rumble'a bak.
Ben de ben de.
Galio tanklıyor, Galio tanklıyor.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Why not, why not?
Why no flash?
Ultisi yok.
Geliyorum. Low H P'yim, W'm var sadece.
Aha, öldü, flash yok. Ölme Galio.
Helal, çok iyi.
Allah aşkına gel. Lütfen gel. Gel gel gel. Ee. Niye atmıyorsun lan? Yüzyılın plays'i.
Max bu. Buraya max bu oldu kanka.
Abi mid. Ya da hiç gelmiyorum, hiç gelmiyorum, görmesin.
Tamam.
Şey burada, Viv burada.
Viv mi?
V V.
Viv mi?
Bu free ha.
He abi V.
Sen Viv dedin oğlum.
V burada dedim. V orada dedim, gitti öldü.
Oğlum adam killing spree nasıl atıyor lan? Daha dakika üç ama.
Oha.
Abi bizim Caitlyn şey karşı Caitlyn nasıl killing spree atıyor? Zero failed kim?
Ormanımıza giriyor, sen buradasın.
<laughs> Sesin sesin helal.
Sesin oldu lan.
Reset verme, reset verme, yavaş.
Oyna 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 la. Bura oynama yeri, bura oynama yeri.
T P geldi arkaya, buraya devam, buraya devam, buraya devam.
Oo, reset aldı ama oynanır.
Yok yok, bak bak bak.
Viego, Viego, Viego.
Kanka yok mu şu adama ya? Ne oluyor?
Viego burada.
Beni bulayla. Sylas'a dikkat.
Bak lan şuna bak. Renekton oldu.
Taşıyorum oyunu.
Şuna bakın. Şuna bakın.
Neş Neş. Bir, oğlum feci oynadım lan bu fight'ı. Hadi. Gragas. Gragas. Oğlum Gragas.
Yanımıza bak nasıl alacağız?
Kanka.
Beyz al, beyz al.
Nasıl alamıyor? Senin canın canın can basmıyor mu?
Ya Allah bismillah.
Tamam, ölmedik.
Okay. Not bad.
Ah oğlum, o Zed'e vurdum flash'ı ya. Değdiremedim.
Kuleye şey atılmıyor, skill atılmıyor.
Ne yapıyor lan bu?
Denedim de olmadı ya.
Yo yo atılmıyor.
Botta ne oluyor?
Benim jungle'ım nerede?
Yok.
Where is my... Kuleyi al sonra adama. Ulti atacağım, kaçırma.
Eliza da geliyor. Chase'e baktım bu arada.
Ay, Yanlış yere atladım.
Ama işte.
Eliza var.
Elisa bakıyorum ben.
Ama biliyorum yani bak önceden cümleleri de kuruyorum da olmuyor yine ya. Yani.
Çok kaçırdık. Çok fark var aramızda adamla şu anda. Kill aldım da adam da kill aldı. Öyle diyeyim size yani. Ya ben... Ne? Ne?